Bazıları da çok büyük günahlar işlemişler. Onlar da Allah'ın rahmetinden ümit kesiyorlar. Ya ben ne işler yaptım, ben ne hatalar ettim. Olabilir, insanoğlu, insanız, beşeriz, yanlış yapabiliriz. Ama Allah'ın tövbe kapısı açıktır muhterem kardeşlerim. Belki yaptığımız işten dolayı toplumdan dışlanabiliriz. Hor görülebiliriz. Belki bizi kimse kabul etmez ama Allahu Teala Celle Celaluhu öyle buyurmuyor muhterem kardeşleri. Sen ne yapmış olursan ol buyuruyor ki Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Ey nefislerine zulmetmiş olan kullarım buyuruyor. Yani dışlamıyor. Tam tersi kabul ediyor. Ey benim kullarım buyuruyor. Bakın kendisine nispet ediyor, kendisine dayandırıyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Yani ne kadar da insan günah işlese, hata etse, muhterem kardeş demek nedir? Allah'ın tövbe kapısı açıktır. Yeter ki ona dönüş yapmasını bilelim. Yeter ki ona yönelmesini bilelim. Günaha devam etmeyelim, günaha ısrar etmeyelim muhterem kardeşlerim. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetine ümit kesmeyin. İnna Allah yaghfiru zunube cemi'a. Allahu Teala bütün günahları affediyor. Ama yeter ki tövbe edelim, Allah'a dönelim, Allah'a yönelelim inşallah.